Baba! Baba! Baba ya. Baba! Baba! Baba nereye? Baba! Baba! Baba!
Ne var?
Nereye gidiyorsun? Al baba, ayakkabımı unutmuşsun. Ah be babam be. Gel. Gel baba. E kahvaltı hazırlamışsın o kadar. Nereye gidiyorsun ya? Allah Allah.
Hoş geldin Ferhat abi.
Bu var ya, bu kumar oynasa var ya, çok para aldı.
Hı.
Kim? Bu.
E tabii acayip. Ben benden baş...
Allah.
Ali! Evlat oradan bir artist çayı ver bakayım. Artist gibi olsun. Senin gibi.
Koy koy koy.
Artist çayından bir tane de ben alayım ya.
Tamam böyle bir altında.
Sağ ol Ali'ciğim.
Afiyet olsun abi.
Eline sağlık.
Baba buyur.
Okuyayım var mı lazım? Değil. Hepsini ne veriyorsun? Olmaz öyle şey olur mu? Verdim ben, verdim. O şeyinde kalsın. Abi yarısını al, yarısını. Verdim ben.
Mahmut abi şu dükkana bir göz kulak ol da ben geliyorum. Bir hava alıp geleyim.
Geç kalma.
Tamam abi tamam geleceğim ben.
Filmle uğraşacaksın, babana götür bir hastaneye, doktora.
Derya kuzusu bunlar. Canlıya gel canlıya. Derya kuzusu derya.
Kolay gelsin abi.
Hoş geldin canım, nasılsın?
Hoş bulduk. Eyvallah. Abi bana bir balık ekmek hazırlayabilir misin?
Tamam, hemen ekmek yapalım arkadaşı bir tane taze. Balıklarımız da çok şahane, mis gibi. Hem havamız güzel hem denizimiz güzel. Balıklarımız süper. Yani biz burada cennette yaşıyoruz.
Sen çek abi ya. İçin havasını. Ben Ankara'nın pis havasını özledim.
Evet.
Abi benim balık ekmek hazır mı ya?
Ha, balık ekmek hazır yavrum. Burak'cığım getir yavrum balık ekmeği. Abi mezgit ne kadar? Mezgit yedi buçuk ablacığım. Çok taze.
Eyvallah abi.
Afiyet olsun canım, gene bekleriz.
Sağ olasın.
Oo Ali, nasılsın?
İş güç koşturmaca be abi.
Sesini duyan cennetlik. Mehmet amca nasıl?
İyi ne olsun, o da her zamanki gibi.
Sağlığı nasıl?
İyi iyi ya, bir ayağı çukurda da işte uğraşıyoruz duruyoruz be abi. Doktorlar daha kötü olmasın diye uğraşıyor. O da doktorların dediklerini yapmıyor, evet. Aklı geri gelmez de yine de kötüye gitmesin be abi.
Geçmiş olsun Ali'cim.
Sağ ol abi, sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım ya? Turan abiye yardımcı öğretmenlik yapıyorum işte. Yanında işe girdim. Okuldakilerden de birkaç kişi daha var.
Neyse abi, sonra konuşuruz o zaman ya.
Dur dur. Sana bir haberim var. Ondan aradım ya. Senaryo ne oldu senin?
Uğraşıyoruz üzerinde işte. Ne haberiymiş?
Ya Turan abinin arkadaşı Selim Hoca vardı ya. Hani senin okulda çektiğin kısa filmi çok beğenmişti. Geçen Kastamonu'ya gelmiş.
Ee?
Benim de yeni haberim oldu işte. Oradaki çekimleri yapıyorlarmış. Hani sana bahsettiğim şu festival filmi için.
Hadi ya. Tamam, çok sağ olasın.
Yarın sabah da ayrılıyorlarmış.
Oldu abi.
Senin senaryoyu ona bir göster bakalım.
Tamam tamam. Tamam görüşürüz abi. Hadi kendine iyi bak, bay bay.
Tamam abi, görüşürüz.
Baba. Ah be baba. Ne oldu abi burada?
Senin filmle, senaryoyla ne işin var? Bu iş para işi. Sen bunu bırak da babanı getir hastaneye. Doktora mı getireceksin? Nereye getireceksin be çocuk?
Mahmut abi benim Kastamonu'ya gitmem gerek ya. Lütfen sen götürsen olmaz mı babamı?
Ne var bu Kastamonu'da be çocuk?
Abi bizim Hasan var okuldan. Onun yanında çalıştığı bir yönetmen var. Senaryomu ona göstermek zorundayım bugün. Lütfen abi ya.
E benim bu akşam da işim var. Kızı istemeye gelecekler. Kızımın nişanı var.
Hadi be abim ya. Ben akşam geleceğim zaten. Bak sana ikramlık helvanı da getiririm. Hadi abi, güzel abim benim ya.
Ulan Ali yine kandırdın beni. Randevu doktordan epey bir uzun sürer. Bugün kuyumcu Kazım Kastamonu'ya gidecekti. Bir, bir buçuk saatine bakarım.
Tamam Mahmut abim, çok teşekkür ederim. Ben hemen evden yeni senaryomu alıyorum. Ondan sonra Kazım abinin yanına geçiyorum.
Tamam.
Haydi hemen geliyorum ben. Alo Mahmut abi. Abi Kazım abi kapatmış dükkanı. Abi benim Selim Hoca'ya gitmem lazım.
Ne hoca?
Abi yönetmen işte.
Oğlum dedim ya ben sana, benim de işim gücüm var. Oğlum dükkan doldu ya. Hadi çabuk. Bakacağım ben dükkana.
Abi Mahmut abi nerede? Babam nereye gitti?
Mahmut abinin az önce işi çıktı gitti. Mehmet abi az önce buradaydı. Ee,
Abi bilmiyor musunuz babamın durumunu ya? Yalnız bırakılmıyor adam.
Ali oğlum çaylar ne oldu? Çayı boş ver, sen babana bak.
Baba!
Baba. Ah be baba. Be baba. Ceketini almamışsın. Babam ya.